Herkese merhaba. Yeni Mahalle Şehit Mehmet Şengül Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin Kütüphane Sohbetleri programına hoş geldiniz. Öncelikle size programdan bahsedeyim. Gündem, kitaplar, eleştiriler ve sohbetler yapacağız. Kendi aramızda bizi ilgilendiren konular hakkında konuşacağız. Eğer olursa sizin sorularınız hakkında konuklarımızla beraber sorularınızı cevaplayacağız. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Ben Ömer Uslu, 12. sınıfa gidiyorum. 4 yıldır Yeni Mahalle Mehmet Şengül Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim. Elektrik Elektronik bölümünün elektrik ve haberleşme dalındayım. Bu kadar. Sözü hocama bırakıyorum. Evet hocam.
Teşekkür ederim Ömer, çok sağ ol. Öncelikle program hepimiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum ben de.
Sağ olun.
Sağ olun hocam.
Bu sene öğrencilerimizle Kütüphane Sohbetleri adı altında bir program yapmak istedik. Hepimizi ilgilendiren konulardan, meslek lisesinde öğrenci olmaktan, gündemden bahsedelim, dertleşelim, hasbihal edelim istiyoruz açıkçası. Umarım güzel olur. Sizlerin de soruları olursa şayet yorumlara yazarsanız sorularınızı yanıtlamak ya da konuşmamızı istediğiniz konular olursa onlarla ilgili konuşmak isteriz. Dedikten sonra kendimi tanıtayım. Ben Dilek Bozkurt, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Yeni Mahalle Şehit Mehmet Şengül Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde 7. yılımı çalışmaktayım bu yıl itibariyle. Okulu ve öğrencilerimi, buradaki arkadaşlarımı gerçekten çok seviyorum. Çok güzel, samimi bir ortam var burada. Öğrencilerimiz de bu ortama çok fazla destek sağladıkları için böyle bir program yapmak istedik aslında. Sosyal medyayı biz de kendimiz adına, öğrencilerimiz adına faydalı olarak kullanalım istiyoruz. Umarım birazcık başarabiliriz diyelim ve arkadaşlarımızı tanımaya başlayalım. Önce kim kendini tanıtmak ister arkadaşlar?
Evet. Şu taraftan başlayalım hocam.
Olur Muhammedciğim.
Ben Muhammed Hüseyin Çakır. Arkadaşlarımla birlikte aynı yılda bu liseye başladık. Yeni Mahalle Mehmet Şengül Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde ben de 12. sınıftayım. Şu an bölümüm elektrik, alanında haberleşme ve ileride ne olacağımız da belli değil ama okuyoruz şu anda.
Ben Kayra Akaydın. 4 senedir Şehit Mehmet Şengül Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Aynı sınıfta başladık zaten okula.
Tamam, teşekkür ederiz.
Evet, ben Alper Kulaksız. 4 yıldır Yeni Mahalle Şehit Mehmet Şengül Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Ben de elektronik ve haberleşme alanındayım. Yazın stajımızı yaptık. Şimdi ise 12. sınıfta dershane eğitimi kapsamında yeni bir müfredat ortaya çıktı. Orada şu an evet, akademik destek.
Akademik destek programı.
Ben sayısal alanında okuyorum şu anda. Matematik ve fizik dersi ağırlıklı oluyor. Bir yandan da müzikle uğraşıyorum. Arkadaşım Kayra Akaydın'la beraber müzik icra ediyoruz. Kendisi beatmaker, ben ise rapçiyim, MC'yim, mikrofon controller'ım. Ben bu kadar. Sırada.
Ben Muhammed Ali, 4 yıldır arkadaşlarımla birlikte bu okulda okuyorum. Bu programda konuk olarak bulunuyorum. İyi seyirler.
Ömerciğim, bugün nelerden bahsedelim? Bugün meslek lisesinde öğrenci olmaktan bahsedelim istersen.
Evet, ilk öncelikle kendi şeylerimi söyleyeyim, kendi düşüncelerimi, kendi deneyimlerimden bahsedeyim.
Düşüncelerini. Evet, olur.
Ben 4 yıldır meslek lisesinde, yani Yeni Mahalle Şehit Mehmet Şengül Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Hocalarımla olsun, diğer arkadaşlarımla olsun gayet güzel bir ortamdayım. Ki tabii sonuna geldik bu serüvenin. Bu da gayet üzücü. Çok güzel arkadaşlar edindim. Çok güzel hocaları tanıdım. Bana çok şey kattılar. Hocalarıma teşekkür ediyorum. İzleyen hocalarım da varsa. Direkt hocama da teşekkür ediyorum. Böyle programa kattığı için benim. Meslek lisesi denince akla gelen kavramlar daha çok sigara, kavga, dövüş, işte bıçak gibi, daha çok yani böyle suçlu gibi bakıyorlar bize nedense yani. Ama aslında böyle bir şey yok. Gayet normal bir ortam, normal bir okul gibi. Daha çok meslek üzerine verilen dersler var. Buraya neden böyle bakıyorlar? Çünkü buralar daha çok puanla almıyor gibi düşünülüyor ama biz şu an meslek lisesi değil teknik bölümünde okuyoruz. Belki onun da bir farkı olabilir ama ben yine de okulumun gayet medeni ve güzel bir okul olduğunu düşünüyorum. Ben bu okulda kötü şeyler edinmedim, çizgimi bozmadım ve gayet düz bir şekilde ilerledim. Okulumu bitirdim ve şu anda üniversitede elektrik mühendisi olarak düşünüyorum. Benim bu kadar diyebilirim.
Teşekkürler Ömerciğim.
Yani hocam.
Gerçekten akıllardaki meslek lisesi algısını tırnak içinde söylüyoruz tabii ki. Onun öyle olmadığını bize çok güzel ifade ettin ki sizi de ben 4 yıldır bu okulda görüyorum ve tanıyorum sizleri. Gerçekten bu algının çok dışında olan çocuklarsınız. Gayet okulunuzu, hedeflerinizi düşünen, geleceğinizi düşünen ve bu anlamda çalışan çocuklarsınız. Yolunuz açık olsun hepinizin. Başka meslek lisesiyle ilgili fikirlerini açıklamak, söylemek isteyen var mı?
Ben görüş bildirebilirim. Meslek lisesinde öncelikle herkesin bir ön yargısı var. Bu ön yargıyı yıkmak gerekiyor. Bu ön yargıyı yıkmak için de meslek lisesine gelen arkadaşlara da birazcık iş düşüyor. Derslerine iyi çalışıp, derslerinde başarılı olup oradan da gerçekten mühendislerin çıkabileceğini göstermeleri lazım. Gerçekten iyi öğrencilerin yetişebileceğini göstermeleri lazım. Hele ki arkadaş ortamı çok sıcak bir ortam gerçekten. Belki Anadolu Lisesi'nde edineceğiniz arkadaşlıkları daha zayıf olur ama burada daha güçlü oluyor arkadaşlıklarınız. Çünkü sürekli berabersiniz atölye derslerinde, sürekli birbirinize yardımcı oluyorsunuz. Bir yandan hani bu şeyde tasdikliyor yardımlaşmayı, birbirine sahip çıkmayı, işte hocalarla beraber birazcık daha etkinlikler yapmayı, sosyalleşmeyi, her şeyden, her yönden meslek liseleri bence gerçekten çok güzel bir proje. Biz arkadaşlarımızla burada 4 senedir gerçekten çok güzel anılar biriktirdik. Ben de arkadaşlarıma düşkün olan bir insanım. Gerçekten arkadaşlığı önemseyen bir insanım. Bu sebepten dolayı çok seviyorum burayı. Arkadaşlarımla da okuldan sonra inşallah konuşmaya devam edeceğim. Siz de gerçekten düşünüyorsanız meslek lisesini bizim alanımızı seçebilirsiniz elektronik ve haberleşme alanında. Hele ki bizim okulu seçecekseniz gerçekten çok donanımlı hocalarımız var. Alan şefimiz olsun, alandaki diğer öğretmenlerimiz olsun, akademisyen öğretmenimiz bile var yani bu okulda şu anda. Gerçekten çok güzel eğitim veriyor. Siz ilgilendikçe her alanda yardımcı olmaya çalışıyorlar. Arduino derslerimiz var bir yandan. Kodlamayı da öğrenebiliyorsunuz. Ve bunu geliştirerek ileri düzey bir yazılımcı olabilirsiniz belki hocalarımızdan destek alarak. Ben böyle söylüyorum.
Çok güzel.
Çok güzel, teşekkür ediyoruz. Kayra'cığım senin düşüncelerini de alalım istersen.
Bu meslek lisesinin içindeki öğrenciler aslında her yerde var. Bütün okullarda var.
Hı hı.
Bu okulun adıyla, binasıyla, yeriyle ilgili değil, içindeki insanlarla ilgili biraz.
Çok güzel ifade ettin.
Hani bir Anadolu Lisesi'nde veya bir özel lisede veya lise olması da gerekmiyor. Bir ortaokulda. Benim ortaokulumdaki sınıfımdaki insanlar da çok farklı değildi. Yani biri işte sırf içindeki insanlar kötü olacak diye meslek lisesine gelmekten korkuyorsa gideceği yerdeki insanlar da aynı. O kadar.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Sağ olasın.
Ben konuşabilirim hocam isterseniz.
Söz alabilir. Tabii.
Şöyle arkadaşlarımın dediklerine katılıyorum ben öncelikle. Sadece şunu eklemek istiyorum. Eğer üniversiteye gitmek istiyorsan Anadolu Lisesi'ne git veya Fen Lisesi'ne git algısından çıkılmalı. Şöyle burada da akademik programlar olsun, öğretim olsun gayet kaliteli. Tabii her okulu katmak istemiyorum yani her okulu görmediğim için o konuda yorum yapamam. Ama benim okuduğum lise, meslek lisesi şu anda belki çoğu Anadolu Lisesi'nden daha iyi eğitim veriyordur. Yani öğretmen kadrosu olsun, öğrencilerin kalitesi olsun, dersi bizim almamız, öğrenmemiz olsun. Gayet insanların öğrenime açık olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Öğretmenlerimizin de kaliteli olduğunu düşünüyorum. Bunu ekleyeceğim sadece.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sana teşekkür ediyoruz. Muhammedciğim sen yorum yapmak ister misin?
Yani benim düşündüğüm konu da şu. Yani bizim burada gördüğümüz atölyeye bu kültür derslerini bir arada görmek bence Anadolu liselerinden daha iyi. Çünkü hani burada ikisini bir arada yürütebiliyoruz. Anadolu'larda şu oluyor mesela, gidiyorlar işte Almanya, yok işte şunun tarihi, bunun tarihi. Benim arkadaşım Anadolu'ya gidiyordu, ondan biliyorum da. Ondan dolayı bence bu mesleklerdeki ders götürmek Anadolu'larda biraz daha kötü.
Sizin bir avantajınız var o anlamda.
Hı?
Öğrenmiş oluyorsunuz bir taraftan.
Hem meslek öğreniyoruz, hem böyle gidip derslerimizi yapıyoruz.
Hem evet onu da öğrenmiş oluyorsunuz.
Öyle olduğu için Anadolu'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum ben.
Peki mezun olduğunuzda var mı planlarınız arkadaşlar?
Hocam başta MUTOK denen bir program var. MUTOK programında daha düşük puan alarak ve daha düşük sıralamayla Gazi'nin mesela elektrik elektronik mühendisliği gibi bölümümüzü ilgilendiren alanlarda daha düşük sıralamayla daha yüksek üniversitelere girebiliyoruz. Ya bu da Anadolu Lisesi'nden farkımızı gösteriyor aslında.
Bu meslek liselerine has bir
Bu meslek liselerine has bir şey çünkü üniversitede öğrenecek olduğunuz bu elektrik elektronik şeyini zaten lisede öğrenmiş oluyorsunuz. O yüzden daha düşük sıralamalarla daha yüksek üniversitelere girebiliyorsunuz.
öğrenmiş olduğunuz için anladım.
Ama eğer illa ben işte elektrik elektronik mühendisliği düşünmüyorum derseniz tabii Anadolu Liseleri biraz daha öne çıkıyor diyebilirim.
Sen mühendislik mi düşünüyorsun Ömer bu arada?
Ben evet kesinlikle mühendislik düşünüyorum. O yüzden
Evet, söylediysen kaçırmış olabilirim ama programın da heyecanlıyla ilk program olmasından dolayı. Umarım başarırsın. Sizler çocuklar neler istiyorsunuz?
teşekkür ederim hocam.
Şöyle hocam, ben öncelik olarak tabii ki arkadaşımın bahsettiği METOK programından girmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Gazi Üniversitesi olsun birkaç ilde sanırım bu proje var.
Hı hı.
Öncelikle puan olarak tercihim metotlar olacak. Sonrasında da Yani belirlediğim bir alan yok. Elektrik üzerinden devam etmeyi düşünüyorum.
Anladım. Seviyorsunuz alanınızı da.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Alper'cim sen ne istiyorsun?
Ben de aynı şekilde METOK alanından ilerlemeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten bu bize verilmiş bulunmaz bir nimet gibi bir şey gerçekten. Diyelim ki çok yüksek bir sıralamadasınız ama METOK sayesinde daha iyi sıralamalara indirip kendinizi böyle daha güzel liselere, daha güzel üniversitelere geçebiliyorsunuz. Ben de onu.
Alper'in aklı hala lisede, ayrılmak istemiyor. <laughs> Evet,
Ayrılamıyoruz hocam.
Öyle hocam.
ayrılamıyorsunuz. Anlayabiliyorum gerçekten.
Hı hı.
Çok güzel kaynaşmışsınız çocuklar. Kayra, sen ne istiyorsun?
Yani benim hedeflerim biraz karışık. İlk başta buraya gelirken mühendislik istiyordum.
Hı.
Sonradan farklı şeyler de oldu. Belki filoloji olabilir. Yani genel olarak Türk kültürünü yayabileceğim herhangi bir şey olabilir. Müzik, resim.
Anladım.
Oyun falan deniyoruz. Türk mitolojisiyle.
Daha sanat yönü ağır basan bir bölüm istiyorsun sen de. Anladığım kadarıyla. Teşekkür ediyorum. Muhammedciğim, sen ne istiyorsun?
Yani hocam ben bu METOK'u şimdi öğrendim. Hoşuma da gitti. Şu an o METOK üzerine gitmek istiyorum, düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer olmazsa teknikerlik ya da bu MSÖ puanıyla askerlik düşünüyorum. Gözlerimi çizdireceğim. Öyle olacak. Ya da işte gidip sanayiye gideceğim yani. Çok fazla olanak var yani.
Anladım. Evet, değil mi? Meslek lisesinde
Özgürlük çok fazla.
Evet.
böyle bu tür avantajlar da var gerçi. Alanınızda iyi olduğunuz için istediğiniz işi yapabiliyorsunuz alanınızda.
Teknisyen olarak da devam edebiliyoruz.
Teknisyen olarak da.
Yurt dışına gitme olanağımız da oluyor. Kalifiye eleman olarak yurt dışına gidip orada yetişebiliyoruz ve şirketlerde yüksek derecelere yurt dışına çıkabiliyoruz bu sayede.
Evet, kalifiye eleman olarak sizler de iş imkanına sahip olabiliyorsunuz değil mi? Hem yurt içinde hem yurt dışında.
Evet.
Tabii gönlümüz sizin yurt içinde ülkemize katkı sağlamanız, ülkemize faydalı olmanız çocuklar.
Evet hocam. Memur da olabiliyoruz hocam bu arada. Şimdi, hocam KPSS puanıyla memur olabiliyorsunuz kadro açılırsa.
O nasıl oluyor peki? Ha.
Diyelim ki buradan mezun oldunuz ama üniversite okumayı da pek düşünmüyorsunuz. Daha çok hani teknik işlerle ilgileniyorsunuz. Bir şeyleri devre yapmak, bir şeyleri lehimlemekle ilgileniyorsanız. KPSS kadrosu açılıyor. 2 senede bir oluyor zaten bu.
Hı hı.
Giriyorsunuz. Orada güzel bir puan alırsanız devlet kadro açılığına başvuruyorsunuz. Puanınız yüksekse, sıralamanız yetiyorsa memur kadrosundan girebiliyorsunuz.
Bu da çok güzelmiş o zaman.
Çok güzel bir imkan gerçekten. Hı hı.
Lise mezunu olarak da devlet memuru olup çalışabiliyorsunuz KPSS ile.
Evet. Kendi alanınızda hem de çok güzel bir şey.
Çok güzel, evet çok güzelmiş. O zaman bugünlük Ömerciğim ne dersin arkadaşlar? Programı bitirelim.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kütüphane Sohbetleri programımız burada son buluyor. Kendinize iyi bakın.
Bir dahaki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Umarım sıkıcı bir program olmamıştır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.